Çocuklar merhaba. on birinci sınıfın birinci föyünün ödev testindeyiz arkadaşlar. Sorularımızı çözelim. Birinci sorumuz, başlangıç kenarı L K ışını ve bitim kenarı L M ışını olan pozitif yönlü açı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar öncelikle pozitif yönlü açıyı hatırlayalım. Pozitif yönlü dendiği zaman saat yönünün tersi istikametinde açımızın belirtilmiş olması gerekir. Bu sebeple A şıkkındaki açı saat yönünde çizilmiş. Bu negatif yönlü, bu olmaz. Aynı şekilde B şıkkındaki açımız da saat yönünde çizilmiş. Yani bu da negatif yönlü, bu da olmaz. Peki devam edelim. C şıkkı pozitif yönlü, D şıkkı pozitif yönlü, E şıkkı da yine saat yönünde gidiyor arkadaşlar. Bu da negatif yönlü olduğu için bu da olmaz. Şimdi C ve D şıklarındaki cevaplar pozitif yönlü kuralını, isteğini sağladı. Peki talebimiz neydi? L K ışınından yola çıksın, L M ışınına gitsin. Yani ortak noktamız L olmalı. Arkadaşlar burada L K ışınından açımız harekete başlıyor. Gösterilen açı arkadaşlar okun gittiği yer L M ışını. Yani burada bizim cevabımız Ceyhan oluyor. Ölçüsü beş pi bölü on iki olan açı kaç derecedir? Pi'nin yüz seksen derece olduğunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Bu radyanın dereceye dönüşümlerinde bunu kullanacağız. Pi yerine yüz seksen derece yazıyoruz. Bölü on iki yani beş bölü on iki. on iki ile yüz sekseni sadeleştiriyorum. beş çarpı on beş yani yetmiş beş derece bulmuş oluyoruz. Ölçüsü yüz derece olan açı kaç radyandır? Şöyle bir formülümüz vardı. Derece bölü yüz seksen radyan bölü pi arkadaşlar. Derecenin yüz olduğu söyleniyor. Formülde derece yerine yüz yazalım. yüz bölü yüz seksen radyan bölü pi. Burada pi'yi karşıya attığımız zaman yani radyan yalnız kalsın. yüz pi bölü yüz seksen cevabımız. Burada kesirleri sadeleştirelim. on bölü on sekiz yani beş bölü dokuz pi bizim cevabımız. Ölçüleri pi bölü üç radyan ve elli dört derece olan iki açının ölçüleri farkı kaç radyandır? Yani pi bölü üç demek yani yüz seksen bölü üç altmış derece arkadaşlar. Diğeri de elli dört dereceydi. Farkını aldığımız zaman cevabımız altı derece oluyor. Peki altı derece arkadaşlar yüz seksen derecenin neyidir diye düşündüğümüz zaman da mesela otuzda biridir diye hesap yapabiliriz mesela arkadaşlar. altı derece arkadaşlar yüz seksenin otuza bölünmüş hali, öyle değil mi? yüz seksen dediğimiz şey pi'nin kendisi. Hızlıca pi bölü otuz diyelim öyleyse.
Üçgen elli beş elli x x'i radyan cinsinden bulunuz. Önce açı cinsinden bulalım. elli, yüz beş, yetmiş beş kaldı. Şimdi bu yetmiş beş dereceyi radyana dönüştürüyoruz. yetmiş beş bölü yüz seksen eşit olmalı radyan bölü pi'ye. yetmiş beş bölü yüz sekseni on beş ile sadeleştirelim arkadaşlar. yetmiş beş on beşe böldük beş, yüz seksen on beşe böldük on iki. Pi'yi de karşıya yolluyorum. Yani ya daha da uzun yapalım. R bölü pi, pi'yi şimdi karşıya yolluyorum. beş pi bölü on iki cevabını bulmuş olacağız. yedi bin iki yüz dakika olan açının eşitliğini bulunuz. Ölçüsünü bunu dereceye dönüştürmemiz isteniyor. yedi bin iki yüz dakikayı altmışa böldüğümüz zaman kaç saat olduğunu buluruz. Saat demek derece demektir. yedi yüz yirmi yetmiş ikide altmış bir defa var. altmışı buraya yazıyorum. on iki, yüz yirmi, yüz yirmide altmış iki defa var. yüz yirmi, sıfır. Buradaki son bir sıfırımız tabi sayının sonuna gidiyor. Yani yüz yirmi derece bulduk. Yukarıda verilen açı için hangileri kaç tanesi doğrudur? Bakalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu adam e, gittiği istikamete baktığımız zaman saat yönünün tersinde bir e, gidişat var. Demek ki bu açımız pozitif yönlü bir açı. Negatif yönlü ifadesi yanlıştır. Pozitif yönlü ifadesi doğrudur. Peki başlangıç kenarı K L ışınıdır diyor. Başlangıç kenarı K L ışını değildir. Başlangıç kenarı arkadaşlar L K ışınıdır. L K ışını. Çünkü e, aradaki farkı söyleyelim. K L ışını dediğimiz zaman K L ışının anlamı şudur arkadaşlar. Başlangıç noktası K olan, bitişi belli olmayan ama L istikametinde giden e, geometrik yapıya ışın diyoruz. Başlangıcı belli, sonu belli olmayan, yani sonsuza giden ama başlangıç noktası ve istikameti belli olan yapı. Yani buradaki doğru ifade aslında L K ışını arkadaşlar. L K ışınından L K ışını ile L M ışınının L M ışınının birleştirilmiş hali var burada. Bakın bitim kenarı L M ışınıdır diyor. Burada doğru bir ifade var. Bu doğrudur ama başlangıç kenarının K L ışını olduğu yanlış arkadaşlar. Yanlışı bir daha belirtiyorum. Bunun doğrusu L K ışını olmalıydı. Son maddemiz, beşinci maddemiz. Biz bunu diyor e, M L K açısı şeklinde gösterilir. Arkadaşlar K L M açısı şeklinde göstereceğiz biz bunu. K L M açısı şeklinde gösterelim biz bunu. Çünkü açımızın başlangıç noktası K'dan başladı. L K, L K istikametinden başladı.
L K istikametinden başladı. L M yönüne gitti. M L K şeklinde dediğimiz zaman şunu anlayabiliriz. Şunu anlarız daha doğrusu. Bakın bunu anlarız. M L K açısını yaptım. Buradaki açı M L K açısı oldu. Öyle değil mi? Evet. Yani bu yanlış bir ifade. İki tanesi doğrudur. Evet, dörtgen dik var. iki pi bölü üç. Yani burası yüz yirmi derece, doksan, yetmiş x. Öncelikle şunu çok kötü yazdım. Düzelteyim arkadaşlar. iki pi bölü üçü yanda bulayım ya da yavaş yapalım. iki pi bölü üç yüz yirmi derecedir. Burada yüz yirmi derece olduğunu söylüyorum. Daha sonra dörtgenin iç açıları toplamının üç yüz altmış olduğu bilgisinden doksan, yüz yirmi ve yetmişi toplayalım. E, ne yaptı burası? iki yüz altmış mı yaptı? iki yüz seksen. iki yüz, iki yüz seksen yaptı. iki yüz seksen artı x üç yüz altmış olmalı. X buradan seksen bulunur. Şimdi bizim bu x'e bizden bu x'in radyana dönüştürülmesi isteniyor. Dönüştürelim. Formülü kullanalım arkadaşlar. seksen bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi. Burada sıfırları sadeleştiriyoruz. Pi'yi sekizin yanına yollayalım. Cevabımız sekiz pi bölü on sekiz. iki ile sadeleştiriyoruz. dört pi bölü dokuz cevabını bulmuş oluyoruz. Ölçüsü yedi derece olan açının saniye cinsinden değeri nedir? yedi derece arkadaşlar yedi çarpı altmış dakikadır. Bunun da bir altmış katını daha aldığımız zaman saniyeye dönüştürmüş oluruz. Yani buradan cevabımız ne gelecek? yedi çarpı otuz altı çarpı yüz. yedi çarpı otuz altı iki yüz on, kırk iki daha iki yüz elli iki. iki yüz elli iki sonda iki tane sıfırımız var. yirmi beş bin iki yüz saniye oldu. Evet, burada da beş bin yedi yüz on altı dakikanın derece ve dakika. Yani buradaki dakikayı altmışa bölüp saatini bulmamız isteniyor bizden. beş bin yedi yüz on altıyı altmışa bölelim. elli yedi olmaz. beş yüz yetmiş bir. Kaç defa? dokuz defa beş yüz kırk oldu. Burası otuz bir olur. altı aşağı indi. Burada ne var? Burada beş tane var. beş çarpı altmış otuz yani üç yüz. on altı dakika arttı. Arttı arkadaşlar. Buraya üstte çizgi koydum. Bu dakikanın sembolüydü. Yani doksan beş saat doksan beş saat on altı dakika. Bu da C şıkkında var. Derece demek saat demek, unutmayalım. Ölçüsü on bir bin saniye olan açının eşiti. Evet, saniyeyi, saniyeyi dakikaya ve saate çevirmemiz isteniyor. O halde altmışa böleceğiz. Bir defa altmışa böldüğümüz zaman altmış, yüz onda bir defa var. Çıkartıyoruz elli, beş yüz sekiz defa var. dört yüz seksen, yirmi, sıfır aşağı indiriyoruz. üç defa var. yüz seksen. Burası yirmi saniye arttı. yirmi saniye sonda bizi bekliyor. Hatta cevabın sonu yirmi saniye ile kapanması lazım. Bundan eminiz. Ve yüz seksen üç dakika. Şimdi biz bu yüz seksen üç dakikayı saate dönüştürüyoruz. Yani altmışa böleceğiz yine. yüz seksen üç arttı. Bu üç artan üç arkadaşlar dakika. Bölümde bulduğumuzda üç saat oluyor tabii ki. O halde cevabımız üç saat üç dakika yirmi saniye oldu. üç üç yirmi. Bursa. Evet, X'nin açı cinsinden ölçüleri söylenmiş, derece, dakika, saniye toplamasını yapınız diyor. Toplayalım arkadaşlar. Burada çok rahat olmayacak gibi. Şurada toplayalım mı? Evet, burada toplayalım. yüz dört derece kırk yedi dakika otuz üç saniye. yirmi beş derece otuz beş dakika ve kırk sekiz saniyeyi topluyoruz. Toplayalım. Önce saniyeleri topluyoruz arkadaşlar. Saniyeleri topladığımız zaman otuz üç saniye ile kırk sekiz saniyenin toplamı, bu ikisini topladığımız zaman seksen bir saniye yapar. seksen bir saniye demek bir dakika yirmi üç saniye demektir. O halde arkadaşlar bizim için mühim olan arta kalan saniye miktarıdır. yirmi üç saniye buraya yazıyoruz. Bu elimizdeki bir dakikayı da arkadaşlar sol taraftaki dakikalar bölümüne ekleyeceğiz. Şimdi kırk yedi dakika ile otuz beş dakikayı toplayalım. Adım adım geçiyoruz sola doğru. kırk yedi dakika ile otuz beş dakikanın toplamı seksen ne yapıyor? doksan iki dakika yapıyor. Bir tane de sağdan gelmişti. doksan üç dakika yaptı. doksan üç dakika nedir? bir saat otuz üç dakikadır arkadaşlar. O halde buraya otuz üç dakika diyeceğiz. Bu adam da sola bir tane saat attı. Yine rengimizi değiştiriyorum. Saatleri toplayalım. Değiştiremedik galiba. yüz dört ile yirmi beşin toplamı yüz yirmi dokuz derece. Bir tane de sağdan aldı. Ne yaptı? yüz otuz derece oldu arkadaşlar. yüz otuz, otuz üç, yirmi üç. Bizim cevabımız buradaki otuz üç, otuz üç hata mı yaptık? yüz otuz, otuz üç. Bir daha toplayacağım. yetmiş, seksen bir dakika, seksen bir saniye, bir dakika yirmi üç saniyedir. Aa, burada yirmi üç değil, bu yirmi bir. Burada seksen bir vardı. Evet, burada bir hata yapmışız işlemde. Burada sonda yirmi bir olması lazım. yirmi bir olması lazım. Burada hata yaptıysak hepsinde işlem hatası yaptık demek ki. Aferin bana, tebrik ederim. Evet, yirmi bir saniye bir dakika arttı burada. yetmiş, seksen iki, seksen üç, seksen üç arkadaşlar. seksen üçten geriye yirmi üç, yirmi üç kalır ya. Bunlar ne kadar saçma, toplamalarına feci hata yapmışım arkadaşlar. Yani özür. Şu, ya şurayı silelim, baştan temizce toplayalım ya.
Yani toplamayı yapamadık değil mi? Şurada temizce topluyorum arkadaşlar. otuz üç ile kırk sekizin toplamı seksen bir saniye yapar. seksen bir saniyeden geriye yirmi bir saniye artıyor. bir dakika sola attı. Şimdi kırk yedi ile otuz beşi toplayalım. yetmiş, seksen iki bir de buradan aldı. seksen üç dakika oldu. seksen üç dakika, yirmi üç dakika, bir saattir. Sola bir saat ekleyeceğiz şimdi. yüz dört, yirmi beş toplayalım. yüz yirmi dokuz bir de sağdan geldi. yüz otuz derece oldu. yüz otuz, yirmi üç, yirmi bir. Yani Bursa oldu. Bu defa hata yapmadık. Bravo. Evet, direkt diğer föyümüz, diğer soru testimiz. Yukarıda buna göre verilen açı sembolü göstermiş ve yönlerinin kaç tanesi doğru doldurulmuştur. Evet, bakalım hangileri doğru. Burada ne diyor arkadaşlar? A O B açısı diyor. Başlangıç B, B istikametinde başlamış. Tartışmıyorum. Kapalı bu. D O C arkadaşlar D'den başlamış C'ye doğru gidiyor. Evet, gösterim şekli doğru. Peki saat yönünde gittiği için bakın bu istikametimiz de saat yönü olduğu için negatif yönlü bir açıdır. Bu da doğrudur. Evet. Bu adam her ikisini de doğru yaptı. Üçüncüye geldim. F O, F O E, evet F'den başlamış E'ye doğru gidiyor. Kabul. Yönümüzün negatif olduğunu söylüyor. Hayır, bu pozitif yöndür arkadaşlar. Çünkü saat yönünün tersinde gidiyor. Yani sadece ikinci maddemiz doğru. Bir tanesi doğrudur arkadaşlar. Ee, ha, her hepsini sormuş. Tek tek soruyu şimdi anladım ben. Her bir ifadenin hem yönünü hem sembolünü hangisi doğrudur şeklinde söylüyor. Tamam, o halde arkadaşlar buradaki açımızın açısının yönü pozitif değil negatif yönlü bir açı. Bunda, bu da yanlış. D O C gösterimi doğru bir gösterimdir. D'den çıkmış C'ye gidiyor ama negatif yönlü olduğunu söylüyor. Bu da doğrudur. Bunun her ikisine doğru demiştik. F O E şeklinde evet buradaki ifademiz doğrudur ama negatif yönlü demiş. Bu yanlıştır arkadaşlar. Bu adam pozitif yönlü bir açı olacaktı. Yani üç tane bilgi burada doğru verilmiş bize. Başlangıç kenarı aynı olan iki pozitif iki açıdan pozitif yönlü olan ölçüsü yüz yirmi derece. Yani bir doğru üstünde, burası bir doğru olsun, iki tane açımız var arkadaşlar. Bir tanesi pozitif yönlü yüz yirmi derece. Buradan şuraya kadar gelelim şöyle. Burada bir yüz yirmi derecemiz var. Pozitif yönlü. Negatif yönlü olan ölçüsü ise yüz kırk bir de alt istikamette negatif yönde giden bir açımız var. Bu açımızda ne kadar gitmiş arkadaşlar? yüz kırk derece gitmiş, negatif yönde gitmiş. Buna göre bu iki açının bitim kenarları arasındaki pozitif yönlü küçük açının ölçüsünü bulunuz. Yani bizden istenen yer şuradaki açı arkadaşlar. Tam açımızın üç yüz altmış olduğunu biliyoruz biz. yüz yirmi yüz kırk daha iki yüz altmış. O halde şu bölgeye yüz derece kalır.
iki x artı y ifadesinin sonucunu bulunuz. Evet, x'i iki ile çarpacağız arkadaşlar. X'i iki ile çarpıyorum. on iki iki ile çarpıyoruz, yirmi dört saniye. elli iki ile çarpıyoruz, yüz dakika. Ama yüz dakikayı arkadaşlar ne yapacağız? altmış dakika diyeceğiz. Özür dilerim, kırk dakika diyeceğiz. kırk dakika. İçindeki bir tane altmış dakikayı aldım. Onu sol tarafa saat diye ekleyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? X'in iki katını aldığımız zaman şu anda iki katını alıyoruz x'in. iki ile çarpıyorum. Saniyeyi iki ile çarptım, yirmi dört saniye. Dakikayı iki ile çarptığımız zaman yüz dakika yaptı. yüz dakika demek, yüz dakika demek arkadaşlar bir saat kırk dakika demektir. Biz kırk dakikayı buraya aldık. bir saati ise sola ekleyeceğiz. Şimdi otuz iki derecenin iki katını aldığımız zaman altmış dört derece. Bir tane sağdan alıyoruz altmış beş derece. Bu kim? Bu bulduğumuz ölçü ölçü iki x ölçüsü. iki x ölçüsünü altmış beş derece kırk dakika ve yirmi dört saniye bulduk. Bunu arkadaşlar kırk derece otuz beş dakika ve on üç saniye ile toplamamız isteniyor. Şimdi toplayalım. yirmi dört saniye ile on üç saniyeyi topluyoruz, otuz yedi saniye. kırk dakika ile otuz, otuz beş dakikayı topluyoruz, yetmiş beş dakika. yetmiş beş dakika bir derece on beş dakikadır arkadaşlar. Biz buraya on beş dakika yazacağız. bir dereceyi de sola ekleyeceğiz. altmış beş derece kırk derece daha yüz beş derece bu ikisinin toplamı. Bir de sağdan aldık. yüz altı derece sonucunu bulmuş olacağız. yüz altı, on beş, otuz yedi yani B şıkkı buranın cevabı. Evet, bu defa çıkartma işlemi. X'ten niye çıkartınız? Peki arkadaşlar şöyle çözelim. Alttan eksimi tabanını koydum. kırk saniyeden on üç saniye çıktığı zaman, yani kırktan on üç çıktığı zaman yirmi yedi saniye kalır. Dakika on üç dakikadan otuz dört dakika. on üç dakikadan otuz dört dakikayı çıkartamayız. O halde on üç dakika soldan bir tane arkadaşlar saat alsın. Yani yüz elli altı dereceyi yüz elli beş derece diye düşünüyoruz. Bunun bir derecesini sağa ekledik. Nasıl ekledik? Dakika şeklinde, yani altmış dakika şeklinde on üç eklendi. altmış, on üç daha burası yetmiş üç yaptı. yetmiş üçten otuz dört çıkartıyoruz arkadaşlar. Ne kalıyor? otuz dokuz dakika kalıyor. Tamam mı? Pekala, şimdi soldan dereceye geldik. yüz elli altı dereceden bir tanesi sağa gidip yüz elli beş kalmıştı. yüz elli beşten altmış ikiyi çıkartıyoruz. Ne kalıyor? doksan üç kalıyor değil mi? doksan üç derece. doksan üç, otuz dokuz, yirmi yedi. Yani burada da C şıkkı cevabımız oldu. Evet, üç x eksi ikiye. X'in üç katını derece var, dakika var, saniyeyi koymamış. X'in üç katını alalım arkadaşlar. ellinin üç katı yüz elli saniye yapıyor değil mi? yüz elli saniye, bakın şöyle Uzun anlatalım. elli derece, kırk derece elli dakika. üç ile çarpıyorum. üç çarpı elli dakika yüz elli dakika. yüz elli dakika demek iki saat otuz dakika demek değil mi? Buraya o halde otuz dakika düştü. iki saat yani iki derece elimizde bekliyor. üç çarpı kırk, üç çarpı kırk yüz yirmi. iki de sağdan aldı. yüz yirmi iki, yüz yirmi iki derece oldu. Yani üç x'i bulduk biz arkadaşlar. Bu bulduğumuz adam üç x. Şimdi ikiyi bulalım. yirmi beş derece ile yirmi yedi dakikayı iki ile çarpıyorum. iki çarpı yirmi yedi elli dört dakika. iki çarpı yirmi beş derece elli derece. Bu da arkadaşlar iki y'nin sonucu. Şimdi, şimdi üç x'ten yani yüz yirmi iki derece ve otuz dakikadan çıkartma yapıyoruz. elli derece ve elli dört dakikayı çıkartıyoruz. otuz dakikadan elli dört dakika çıkmaz. Ne yapacağız? Soldan bir tane altmış alacağız. Bir saat alacağız. Bu adamı bir eksiltiyorum. Buraya da bir tane derece atmış oluyorum. Attığımız derece nedir arkadaşlar? altmış dakika. Yani burayı doksan dakikaya yükseltmiş oldum. Şimdi doksandan elli dördü çıkartalım. otuz altı dakika. Burada yüz yirmi bir kalmıştı. yüz yirmi birden elli çıkartıyoruz. yetmiş bir derece oluyor. yetmiş bir otuz altı bu işlemin sonucu. Kalemi değiştirelim. Biraz kapalı bir şey seçelim. Ölçüsü elli beş, yirmi altı, kırk iki olan açının bütünleri aşağıdakilerden hangisidir? Ya bütünleri yani bu açıyı yüz seksen dereceye tamamlayan ölçü. Başka bir ifadeyle yüz seksen dereceden biz elli beş derece yirmi altı dakika ve kırk iki saniyeyi çıkartmamız lazım arkadaşlar. Şimdi <clears throat> yüz seksen derecenin sağında sıfır dakika sıfır saniye var. sıfır dakika. Hemen ben bunu parçalıyorum arkadaşlar. yüz seksen derece yüz seksen derece ne demektir? yüz yetmiş dokuz dakika derece yüz yetmiş dokuz derece altmış dakika demek değil midir? Doğrudur. Veya yüz yetmiş dokuz derece elli dokuz dakika altmış saniye diye de parçalayabiliriz. Ne yaptık arkadaşlar? Bir dereceyi yani altmış dakikayı bu sağ tarafta yazdım altmış dakika diye. Daha sonra o altmış dakikanın da altmış dakikanın da bir dakikasını arkadaşlar altmış saniye şeklinde sağ tarafta açtık. Şimdi biz bu işlemi böyle yapınca soru şuna dönmüş oluyor. yüz yetmiş dokuz derece elli dokuz dakika altmış saniyeden çıkartıyoruz. Neyi? elli beş derece yirmi altı dakika ve kırk iki saniyeyi çıkartıyoruz. altmıştan kırk iki çıktı on sekiz saniye. elli dokuzdan yirmi altı çıkartıyoruz otuz üç dakika ve yüz yetmiş dokuzdan elli beş çıkarttığımız zaman da yüz yirmi dört derece sonucunu bulacağız. yüz yirmi dört, otuz üç, on sekiz E şıkkında varmış.
Evet, kare var, X, Y toplamı X'in ne olduğunu söylüyor. Y'nin ölçüsünü bu defa da arkadaşlar X, Y toplamının kırk beş derece olduğunu bize kare üstünden söylemiş. Y istiyor. Y demek kırk beş derece eksi X demek. Yani kırk beş dereceden X'i çıkartalım. kırk beş derece yerine arkadaşlar kırk beş derece yerine kırk dört derece altmış dakika yazsam hiçbir sorun olmaz bence. Çünkü ikisi de aynı şey. Bu ifade kırk beş derecenin başka bir açılmış hali. Az önceki soruda çözmüştük. Buradan x'i çıkartıyorum. on altı derece yirmi beş dakikayı çıkartıyoruz. altmış dakikadan yirmi beş dakika çıktı. otuz beş dakika. kırk dört dereceden on altı dereceyi çıkartıyoruz. yirmi sekiz derece kalıyor. Öyle değil mi? yirmi sekiz otuz üç. Evet, bu otuz üç değil otuz beş arkadaşlar. Kendi yazımı tanıyamıyorum. Bravo. Bravo. yirmi sekiz otuz beş. Amaçları da otuz üç olsaydı muhtemelen işaretleyip geçecektim. Evet, neden Osman Hoca eleniyor sorusunun cevabı. X'in değeri hangisidir? Bu defa açımızı ikiye böleceğiz. Yani seksen yedi derece kırk iki dakikayı ikiye bölmemiz isteniyor. Burada arkadaşlar tek sayı olduğu için seksen yedi derecenin bir derecesini sağa ekliyorum. Nasıl ekliyoruz? Dakika şeklinde. seksen altı derece kırk iki dakikaya altmış dakika eklemiş olduk. Ne oldu? yüz iki dakika oldu. Şimdi burayı ikiye bölmeye çalışalım. seksen altının yarısı kırk üç derece. yüz iki dakikanın yarısı elli bir dakika oldu. kırk üç elli bir cevabımız. Evet, açıortaylar var. Pi bölü dokuz x, x'i bulunuz. Pi bölü dokuz demek yani yüz seksen bölü dokuzdan yirmi derece olduğunu buraya görüyoruz. Buraya yirmi derece. A C uzunluğu B C'ye eşitmiş. A C uzunluğu B C uzunluğuna eşitse her ikisinin açısı aynı demektir. Yani buradaki açı ölçümüz alfa alfa diyelim. X aynıymış. iki alfa olsun. Alt kısımda iki alfa olmalı. Toplam açımız iki alfa dört alfa artı bir de C'deki açımız yirmi derecenin toplamı üçgenin iç açıları toplamından yüz seksen olmalı. dört alfa yüz altmış, bir alfa buradan kırk bulunur. Peki burayı kırk bulduk. Bizden ne isteniyordu? X açısı isteniyordu. Alfa iki alfa daha üç alfa. üç alfanın toplamı yüz yirmi derecedir. X'e ne kaldı öyleyse arkadaşlar? altmış derece kaldı. Çünkü yüz seksene tamamlayacağız değil mi? Evet, burada da grad bilgisini vermiş bize arkadaşlar. Gradı artık müfredatta görmüyoruz. Kitaptan kaldırıldı. Bundan dolayı da föyümüz grad sorusunu sorurken öncelikle gradın ne olduğunu bize açıklamış. Grad arkadaşlar bir tam dönüşü, bir tam dönüşü dört yüz grad olaraktan isimlendirir. Yani bir tam dönüşü biz üç yüz altmış derece diye isimlendiriyoruz. Aynı zamanda tam dönüşe iki pi radyan diyoruz.
Diğer bir üçüncü açımız da dört yüz graddır arkadaşlar. Ama bu grad ifadesi müfredattan kaldırıldı. Burada kitabımız açıklamasını yapmış. Soruda soruyor. dört kırk beş derece kaç grattır? kırk beş derece em, tam bir dönüşü, tam bir dönüşü üç yüz altmış derece alıyoruz. üç yüz altmış derece arkadaşlar dört yüz gradsa, tamam mı? dört yüz gradsa kırk beş derece kaç grattır? Buradan x'i bulacağız biz. İçler dışlar yapalım arkadaşlar. sekize bölmüş, sekize bölmüş. Aslında burası sekizde biri, burası sekizde biri. X'i buradan elli bulabiliriz mesela. Anlatabildim mi? Bir daha söylüyorum. Tam bir dönüş dairenin tamamını biz üç yüz altmış derece alıyoruz. Grad ise dört yüz alıyor. Yani üç yüz altmış derecenin karşılığı arkadaşlar dört yüz grattır. O halde kırk beş derecenin karşılığı nedir dedik. Doğru orantı kurduk. Diğer öl-, sorumuz ölçüsü yüz yirmi grad olan bir açının ne demiştik arkadaşlar? dört yüz gradımız üç yüz altmış dereceydi. O halde yüz yirmi gradımız kaç derecedir acaba diyeceğiz. Bizden de bunu soru. Hayır, bu açının bütünleyeni soruyor. Önce biz bu açıyı bulalım bir. Yine buradan içler dışlar yap açımızı bulacağım. dört yüz çarpı x eşittir yüz yirmi çarpı üç yüz altmış, sıfırları sadeleştiriyorum. Buradan dört x'i on iki çarpı otuz altı bulduk. dört ile böldüğüm zaman dokuz, x buradan yüz sekiz geldi. Bu bizim açımız. Bizden istenense bu açının bütünleyeni, yani yüz sekizin bütünleyeni istemiş. yüz sekizin bütünleyeni yetmiş iki derecedir arkadaşlar. Burada bitirdik sorularımızı. Umarım anlaşılmayan bir yer kalmamıştır arkadaşlar. Diğer ödev föyünde görüşmek üzere.